Koyun okudu kolum yaralandı.
Anneciğim gel. Ne oldu annem koluna?
Kolum yaralandı.
Ne? Nerede anneciğim oldu?
Okulda
Gel çabuk otur bakalım bir. Geç. Geç otur tatlım, geç otur bakalım bir. Of, çok kötü yaralanmışsın. Otur bakalım bir. Ay, ne oldu anneciğim koluna?
yaralandı.
Of, kıyamam. Ay, kıyamam anneciğim. Açayım pansuman yapayım, tamam mı tatlım sana?
Hayır açma.
Açmayayım mı?
Evet.
Neden tatlım?
Çünkü
Ha? A- acıyor mu çünkü?
anne. Of çok kötü senin bunu getir.
Ne istiyorsun bir tane?
Su su.
Al bakalım tatlım suyunu. Hmm, evet, iç bakalım suyunu. Afiyet olsun. Evet, şimdi artık ona bir pansuman yapmamız lazım tatlım, tamam mı?
Tamam.
Açalım bakalım şuradan. Hmm, şuradan şey yapmışlar.
Anne, anne. Sen tanımayacaksın, tamam mı?
Tamam, acıtmadan yapıyorum anneciğim. Hı, bir dakika. Şurayı da açalım tatlım. Hı. Şurayı da açalım. Şurayı da açalım. Aa, aa, kolunda bir şey yok tatlım. Şaka mı yaptın bana?
Evet.
Bakabilir miyim koluna? Çok sevindim. Bakın bu boya arkadaşlar. Evet. Can bana böyle bir şaka yapmak istemiş. Evet, hoşça kalın arkadaşlar.
Bir daha yapayım anne.
Bir daha yapalım. Tamam anneciğim, tamam.